Sizlerle birlikte <clears throat> biliyorsunuz ki bizim bir serimiz vardı. Secret Parkur'u bitirme. Onu bitirmediğim hesapta tekrardan bitiriyorum. Ama kayıt B'de değil. Kayıt C'de. Anladınız mı? Arkadaşlar sesim biraz kötü gelebilir. <clears throat> Hastayım. Yani dün hastaydım. Ama acayip kötü bir hastaydım. Şuramlar diye kustum. Mideniz bulanmaz inşallah. <clears throat> Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Lan kul. Hayır. Yaptım. Çok korktum. Arkadaşlar acayip iyi korktum. Lan! Arkadaşlar onu gördünüz. Arkadaşlar şuradan gidelim. <clears throat> Bu yine yapamayacağım bir seri oldu. O yüzden like atmayı unutmayın. <clears throat> Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Onu demeyi unuttum. Neyse. Zaten siz abone oluyorsunuz. Like. O sırada hiç like gelmeyen videolar. Arkadaşlar siz beni sevmiyorsunuz. 0 like'la 0 abone. 5 aboneyim ve 0 like. Hiç like'ım yok. Yorumum da yok. Arkadaşlar niye bunları unutuyorsunuz? Siz beni sevmiyor musunuz? Sevmeyenler varsa yorum yazsın lan. Sevmeyenler varsa yoruma yazsın. Lan. Arkadaşlar benim hiç abone yapmanız için teşekkür ederim. Neyse. <clears throat> Konumuz o değil. Konumuz oyun. Arkadaşlar biz bir video atacaktık ablamla birlikte. Hani atmıştık ya. Stickman Party videosu. Onun ikincisini atacaktık. Ama video çok uzun diye attım. Belki ablam gelince tekrardan atabiliriz. Bu sefer de kıza yapar. Hem de.
<clears throat> Onu da söyleyeyim. En sevmediğim yer. Arkadaşlar çok korkuyorum. Atlanır mı? Atlanmadı. Tren geldi. Tren gelir, hoş gelir. Aa. Tren gelir, hoş gelir. Kanka hediyesiyle gelir. Arkadaşlar. Oh, oh, oh. Arkadaş son anda. Son anda. Arkadaşlar ben niye böyleyim? Ben agresif bir insan. Bam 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 ba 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 ba. Haftanın günleri, haftanın günleri 7 tane, 7 tane. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi, pazar. Haftanın günleri, haftanın günleri 7 tane, 7 tane. Böyle şarkısını söyledim ama. Hadi, hadi yes! Oh, arkadaşlar çok zor. Anne bugün kaç Ekim? Dur lan. Arkadaşlar yarından sonra 29 Ekim. Şimdiden kutlamak isterim. 29 Ekim'iniz kutlu olsun. Arkadaşlar birazdan videoyu kapatabilirim. Çünkü benim şansım. Arkadaşlar bu